Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan herkese selamlar. Bugün gördüğünüz gibi patlıcan kurusu, biber kurusu dolması yapacağım. Burada bir ip biber kurum var. Burada bir ip de patlıcan kurusu var. İplerinden çıkarttım. Biberi daha çıkartmadım. Ee, burada da yazın basmış olduğumuz üzüm yaprağı salamurası var. Yaprağımı da sık sık suyunu değiştirerek bayağı bir suda beklettim, tuzlu suyunun gitmesi için. Şimdi patlıcanlarımızı haşlayarak başlayabiliriz. Burada bir tenceremin içerisine böyle tencerenin yarısına kadar su doldurdum. Suyum kaynadı. İçine birazcık tuz atacağım. Çünkü patlıcanın acısı varsa gitmesi için birazcık tuz attım. Şimdi de kuru patlıcanlarımı suyumun içerisine döküyorum. Böyle suyun içerisine bastıralım ki patlıcanlarımız kaynayınca yumuşasın. Yumuşayana kadar kaynatalım arkadaşlar. Patlıcanlarımızı kontrol ediyorum. Yumuşamışlar arkadaşlar. Şimdi de bunları bir süzgece çıkarıyorum. Patlıcanları çıkarttım. Şimdi de çeşmenin altında bir suya tutacağım bunları tekrar. Patlıcanları haşlamış olduğumuz suyun içerisine de biber kurularını da döküyorum. Onları da biraz haşlamaya bırakıyorum. Yalnız biberler daha çabuk haşlanacağı için dikkat edelim. Patlıcan geç haşlanır ama biber çok çabuk haşlanır. Biberlerimiz de haşlandı arkadaşlar. Şimdi onları da süzgecime alıyorum.
Biberleri de sudan çıkarttım. Şimdi onları da bir çeşmede sudan geçireceğim arkadaşlar. Şimdi patlıcan biber kurusu dolmamızın iç harcını hazırlayalım. Burada beş su bardağı pirincim var. Ben biraz fazla yapacağım arkadaşlar. Siz e, yarı yarıya da düşürebilirsiniz. Miktarını azaltabilirsiniz ölçülerin. Benim misafirim olduğu için fazla yapacağım. beş su bardağı pirinç. Burada bir kiloya yakın, yani beş tane irice soğanım vardı. Onu da doğradım. Pirincimin üzerine döküyorum. Burada da bir baş sarımsak vardı. Hepsini doğradım. Kuru dolmamızın soğanı, sarımsağı fazla olursa lezzeti daha güzel olacak arkadaşlar. Burada da bir tutam maydanozum var. Onu da doğradım. Onu da döküyorum. Önce bunu katayım. Burada da arkadaşlar yazdan yapmış olduğum domates sosum vardı. Üzerinden biraz kullandım. Yarım kavanozdan biraz fazla domates sosunu da döküyorum. Burada baharatlarım var. Dolu dolu iki tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığından fazla karabiber. Burada da bir tatlı kaşığına yakın tuzum var. Onu da döküyorum. Tuz miktarını damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Ya da içerisine sevdiğiniz baharatlardan da katabilirsiniz. Burada da salçam var arkadaşlar. Salçamı da şöyle ölçüyorum. Dolu dolu bir kaşık koydum. Şöyle bir kaşık daha koyacağım ama bayağı bir fazla yani koyuyorum. Bir su bardağı da sıvı yağ dökeceğim. Malzemelerin hepsini yoğuruyorum. Dolmamızın iç harcı hazır. Şimdi de doldurmaya geçebiliriz. Şimdi dolmamızı doldurmaya başlayalım. Bir tane patlıcan kurumdan aldım. İç harcımdan içerisine böyle dolduruyorum. İçinin fazla geldiğini şöyle anlayabiliriz arkadaşlar. Patlıcanı parmağımızla sıvadığımız zaman üstünden fazlalığı çıkacaktır. Bu şekilde çok doldurmayalım. Çünkü pirinçler içinde çiğ kalabilir fazla doldurursak. Bir tane daha göstereyim.
Bu şekilde az dolduralım. Biber de göstereyim arkadaşlar. Biberi de aynı şekilde içerisine harcımızdan koyuyoruz. İçine gösterdiğim gibi yerleştiriyorum iç harcını ve bu şekilde ağzını kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar dolduruyorum. Burada benim daha önceden haşlayıp dondurucuya koyduğum kabak kurum da vardı. Ben ondan da çıkarttım çeşit olsun diye. Onu da aynı şekilde dolduracağım. Bunu da aynı şekilde dolduruyoruz. Arkadaşlar dolmalarımı doldurdum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi de yapraklarımı sarmaya başlayacağım. Bir tane yaprağımı alıyorum. Ortasına harcımdan koyuyorum. Bu şekilde sarıyorum. Sarmalarımı da sardım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dolmalarım da burada. Şimdi de tencereme yerleştireceğim. Ben kuzu gerdan altına döşeyeceğim. Kemikli et döşeyebilirsiniz ya da hiçbir şey de koymayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tenceremin altına bu gerdan etlerini döşüyorum. Sarmaları da dizdim. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Böyle yarım çay bardağı kadar, yarım çay bardağından biraz daha fazla sıvı yağ döküyorum. Sarma, dolma gibi yemekler yağı biraz fazla seviyor arkadaşlar. Şimdi de üzerine sıcak suyunu dökeceğim. Suyum kaynar. Kaynar su kullanıyorum.
Sarmamızın üzerine çıkacak kadar suyunu döktüm. Şimdi ocağıma alacağım. Bir on dakika sarmam kaynadıktan sonra on dakika kaynatacağım. on dakika sonra altını en kısa alacağım ve uzun bir süre bir saat kadar kısık ateşte sarmamızı pişireceğim. Daha sonra kontrol edeceğim. Eğer bu arada suyu azalırsa üzerine kaynar su da ilave edebilirim. Çünkü bazı pirinçler geç pişebiliyor. Kontrol edip ona göre bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarmamız dolmamız pişti. Şimdi de şöyle tepsime ters çevirip göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel pişmiş. Evet arkadaşlar, şöyle yakından da göstermek istiyorum. Sarmamız, dolmamız, üzerindeki etler hepsi harika pişti. Şöyle servis tabağıma arkadaşlar etinden bir parça alıyorum. Hatta şöyle bir tane göstermek istiyorum. Eti ne kadar güzel piştiğini sizler de görün. Gördüğünüz gibi nasıl dağılıyor. Gayet güzel pişmiş. Servis tabağıma bir tane et koyuyorum. Patlıcanından koyuyorum. Bir tane de kabak koyuyorum arkadaşlar. Şöyle yanına da sarmasından da koymak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yemeğimiz harika oldu. Umarım sizler de yapar beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğeni yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.